Yeni videodan herkese selamlar arkadaşlar. Goble sürümüne başladık. İki traktör ile 24'lü goble çekiyoruz. Buğday yeri hazırlığına devam ediyoruz. Kusura bakmayın, traktör sallanabilir. 4 tavkiye ile gidiyoruz. Yani 4'ün ikisiyle. Normalde 2'nin düz yol konumuyla gidiyordum. Traktör çok sallanıyordu. Onun için 4 tavkiye aldım. Zaten sallanmasının amacı çok zor olduğu için, çekemediği için sallanıyordu. Biz de işte vites düşürdüm. Daha fazla sallanmaması için. Şimdilik o şekilde yapıyoruz. Ve seri yapıyorum 20 gazla. Çünkü gobel hızlı olması lazım. Yavaş olursa toprağa sarkmaz, etrafa yaymaz. O şekilde. Gobellerimiz ağır tip 24'lü. Traktörü zorlayan bir goble. Baştan söyleyeyim arkadaşlar, kusura bakmayın, sallanabilir. Hatta çok sallanıyor. Ben telefonu sabit tutmaya çalışıyorum. Zaten patlatma bitti. Dün bitmişti patlatma. Daha sonra akabinde gobleye başladık. Dün biraz yaptık yani. Sabahleyin sis vardı. Sisten dolayı yer kır düşmüştü. Çamurdu yani. Goble de çamurda hiçbir zaman olmaz. Çamursa işin gücün yok. Saatlerce temizlemeyle uğraş. Onun için öğlen başladık. Dün de öğlen başladık. İşte bugün de saat 10.30-11 civarı başladık. Ne zaman işte güneş açsa, yer kurutsa, yarım saat de güneş yere vurunca kuruyor hemen. O şekilde başladık. Goblenin tutmamasına dikkat ediyorum çünkü tutarsa çok kötü olur. Tutarsa da yani tutmadan önce bakıyorum, biraz tutsa geri geliyorum hafifçe, kırmamak şeyle yani azıcık geliyorum. Çamuru bırakıyor.
Dediğim gibi goblemiz 24'lü ağır tip, ağır şaseli. Ayar son kapalı arkadaşlar. Zaten patlatma yapmıştık. Baya bir toprak çıkmıştı yani. Onun için ayarı kapattık. Hem yeri biraz tesviye de eder. Yer sertleşir. Hem de zaten toprağı, kesekleri parçalamaya çalışır. Birazdan size dışarıdan da göstereceğim ne şekilde olduğunu. Onun için ayar son kapalı. O çamur temizleyicileri de biraz dertli yani. Arasından sap sıkışıp o şekilde sertleşiyorlar. Tabii o da olmasa çamur tutar. O şekilde yapmaya çalışıyoruz. Sen yapıyordum, ortaya bir kapak açtık. Ortaya bir kapak açıyorum, yani teker üstüne kaldırıp ileri geri yapmıyorum. Böyle etrafında dolanıyoruz. Fazla sınır tarafına yaklaşmıyorum. Çamur olduğu için diskler çamur tutuyor. Bu şekilde hattımıza giremediğimiz zaman etrafından böyle dönüyoruz. Kapak burasıydı. Tek seferde giremediğim için etraftan bir tur atıp o şekilde gireceğiz. Şimdi görürsünüz. Ha, bu şekilde girdik, giriş yaptık. Bu direği geçeyim, ben size döneyim arkadaşlar. Diğer traktör de geliyor. Diğer traktör de arkadaşlar TD 110. Goblesi 24'lü. Aynı vitesle gidiyoruz. Aynı koşullarda. O şekilde tarla hazırlığına devam. Yağ hortumu bağlı olduğu için arkadaşlar her seferinde teker iniyor. Bu şekilde kaldırıyorum da yine tekrardan yağ bağlı olduğu için iniyor. Her seferinde zırt pırt da çıkartmak istemiyorum.
Bakın yine tekrardan indi. Bugün büyük ihtimalle burayı bitiririz. Zaten az bir şey kaldı. Az bir şey dedim de akşama kadar yani inşallah bitiririz. Yarın normalde ekecektik normalde. Bu sefer yarın saat öğleden gibi, öğleden sonra yağmur gözüküyor. Sabahtan öğlene kadar da ekmemizin imkanı yok. Onun için şimdilik goblemizi yapacağız. Tarla hazırlığımızı düzelteceğiz. Tarla tohum yatağını hazırlayacağız. Daha sonra bakacağız, yağmuru bekleyeceğiz. Eğer yağmur yağsa bekleriz artık. Yağmasa hiç durmadan ekmeye devam. Çünkü daha baya bir işlem var. Ekmemiz lazım. Üstüne kapatmamız lazım goblelerle. Daha sonra silindir yapmamız lazım. Daha sonra hat açmamız lazım. Hani söylemesi bile zor. Onun için dediğim gibi bakacağız yani yarım günde yapılacak bir iş değil. 2-3 günde ancak zamanımız olması lazım. Bekleyeceğiz. Yağmur yağsa da sıkıntı yok, yağmasa da sıkıntı yok. Her türlü ekeriz. Patlatma üstüne yapıyoruz çünkü bu yeri daha zemini düzeltmek için bazı çizgiler vardı. Bu şekilde zaten kapağımız genişledi. İkinci bir turu atmaya gerek yok. O şekilde hattımıza girelim. Kapağımız genişlediği için dediğim gibi etrafta tekrardan dönmeye gerek yok. O şekilde yapıyoruz. Diğer traktör kendine yan tarafta kapak açıyor. Ben birleştirince ona gidiyorum, diğer tarafta açıyorum. İki traktör olunca iyi oluyor. Çünkü kısa parçalamayı tek traktör ile yaptım, bitmiyordu. 2,5 günde yaptım. Patlatma yine öyle 3 günde bitirdim ancak tek traktörle. Şimdi bu şekilde goblemizi yapıyoruz iki traktörüyle. Sabahleyin işte yaptık dün yani. Yaptık biraz. Bugün de yapacağız. Bitiyor iki traktörüyle. Biraz sallanmasaydı iyiydi ama yapacak bir şey yok. Gimbal'ımız olsaydı öyle bir sıkıntımız olmazdı sizlere daha iyi bir görüntü verebilmek için. Ama işte her yaptığım çekimi, her yaptığım işlemi çekmek için mecbur çekeceğim artık.
Evet arkadaşlar, mesela size demiştim tutunca nasıl yapıyoruz. Şu an tutmadı da size göstermek istiyorum. Birazcık böyle gaza basıyorsunuz. Traktörü boğmayacak şekilde hafifçe böyle geri gelince zaten çamur biraz varsa, tabii çok yoksa onu bilmem. Azıcık varsa onu bırakır. Yolunuza devam edersiniz. O şekilde. Zaten çamur tutuyor. Sap yeri de pamuk sapı yeri o şekilde oluyor. Biraz sıkıntılı var. Diğer traktör herhalde çamur tuttu, temizliyor. O şekilde arkadaşlar, sürümümüz devam ediyor. Güneş karşıdan vurduğu için gelişte biraz gözükmüyor. Aşağıda biraz sorun yaşıyor insan. Yoksa sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, şimdi giderken birazcık tuttu. Zaten bu her zaman tuttuğu için zincir atmıştık dün. Hani 3-4 defa aynı yerden burası şey olduğu için zincir attık. İşte bu uçları birazcık şey oldu. Sap topladı. Yani bunlar olmasa da dert, olsa da dert. Olmasa çamur tutuyor, olsa sap tutuyor. Bu şekilde biraz kenarına vuruyoruz. Zaten saplar alttan düşüyor. Şu an hem telefon elimde hem onu yapamıyorum. Ha, bu mesela çok tutmuş. Bu şekilde çıkarsak. Aynen çıktı. İşte farkında olmasak mesela yukarı kadar öyle gitseydim kesin bu taş gibi olurdu. Çok sorun olurdu çıkartması. İşte arada bir öyle oluyor. Aksilikler değil de normal yani. Sonuçta iş yapıyoruz. Derdi de tasası da olması lazım. Mesela bu şekilde çekiçle vuracağım da tek elle yapamıyorum. İşte o şekilde arkadaşlar. Öndekiler pek fazla tutmuyor. Öndeki kuru yerde çalışıyor. Arkada çamur olduğu yer. O şekilde çamur çıkartıyor. Ben bunu temizleyeyim. Evet arkadaşlar, temizledim. Temiz oldu şimdilik. İşte dediğim gibi bazen öyle oluyor. En önemli şeyi söylemedim. Goblede sağ tarafa dönülmez arkadaşlar. Dönerseniz diskleri kırarsınız. Zaten çiftçi olan veya bu işi yapmış olan arkadaşlar bilir. Ben yine de söyleyeyim dedim bilmeyen arkadaşlar için. Herhalde diğer traktörün de kapağı bitti burada.
Bakın arkadaşlar, o da tutmuş. Arada bir hat kalıyor. Neyse. Döneriz tekrardan. Evet arkadaşlar, sürümümüz devam ediyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi olmuş yer, olmamış yer. Zaten traktörde zor gözüküyor. Zaten bizim amacımız da bu, gördüğünüz gibi mesela buraya yapılmamış. Burası yumuşak, tamam, görüyorsunuz. Tamam, güzel. Burada bir çıkıntı var. Niye patlatma güzel kaldırmamış? Hani üçgen şeklinde olduğu için o şekilde bir amacımız da o sırt mırtlar var ya, onları parçalamak. Bu şekilde yani traktör tekrardan tuttu herhalde. Sıkıntılı. O şekilde güneş de tepemizde, hava iyi, sıcak. Bu videomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayan sayısı çok fazla. Yani izleyenlere göre diyorum. Kanala abone olsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.